Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda ceviz bahçemizde uğraştığımız hobiyle ilgili kendimize yetecek kadar biber, patlıcan, domates, salatalık onlardan yapıyoruz. İlk önce toprağı çapa makinesiyle güzelce kabarttık. Dünden hazırladık. Bugün de kabarttıktan sonra bu şekilde bir sırayı açtık çapayla. T'ye başa kadar açarak gittik. Şimdi açtıktan sonra en azından bir tane buraya çalışmaya gelip gittikçe, uğraştıkça en azından kendi biberimizi, domatesimizi, patlıcanımızı, salatalığımızı, bu tarz şeylerimizi karşılayalım diye bunlarla da uğraşıyoruz. Uğraştığımız şeyleri de sizinle paylaşmak istedim. Şu anda bir, bir ölü e, bu biber hazırladık, bir ölümüzü aldık. İlk önce suya sokuyoruz. Suya soktuktan sonra tohum ekme aparatımız var. Bundan çekim, e, dikim yapmak çok rahat oluyor. Hazırladığımız karabını koyup sadece üstünü kapatıyoruz. Hepsi bu kadar. Aralarında yirmi santim boşluklar bırakarak yapacağız bu işi. Biz burada bu işi tecrübe edindik. Aradaki boşluklarına kadar. Bunları böyle yaptıktan sonra bir sırada buradan tam çaprazına yaparak gideceğiz. Tam çaprazlarına birer sıra olacak. Buranın arığını açtıktan sonra. Daha sonra her iki taraftan çalışabilmek için burada başladık bıraktığımız yürüme boşluğu gibi boşluk bırakacağız. Bu tarafta, tam burada. Burada iki sıra biberimiz olacak. İki sıra biberi bitirdikten sonra böyle bir boşluğu bıraktıktan sonra bu araya tek sıra halinde damlama sularımızı çekeceğiz. Her iki tarafı da eşit şekilde sulamış olacağız. Daha önce çok sık yaparak yaptığımız işlemlerde ne ot temizliği yapabildik, ne çapa makinesini sokabildik. O yüzden bunları üç dört yılın tecrübesi şimdi bu şekilde bırakarak yapıyoruz. Burada bir önceki yaptığımız, kışın yaptığımız şeyi göstereyim. Ee, soğanları. Soğanları böyle çok sık ektik. Çok sık ektiğimiz için şu anda soğanların arasına girip burada ot temizliği yapmak, aralarında uğraşmak çok zor oluyor. Onun için bunda aynı hata yapmamak için, şu anda biberlerde aynı hata yapmamak için bunu bu şekilde yapacağız. Yaptıktan sonra da daha sonra yine büyüdüğünde e, nasıl olmuş, başarılı olmuş muyuz, olmamış mıyız tekrar sizinle paylaşırım. Tekrar size gösteririm. Videomu beğendiyseniz abone olup beğenirseniz de memnun olurum. Herkese hayırlı günler diliyorum.